Merhaba arkadaşlar, benim adım Mustafa. Bugün size Gülmeyen Balık adlı kitabı okuyacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Gülmeyen Balık. Bir zamanlar sonu görülmeyecek kadar geniş olan bir okyanusun derinliklerinde Paço adında bir palyaço balığı yaşarmış. Paço parlak turuncu renkli beyaz çizgileri olan bir balıkmış. Kocaman gözleri varmış. Paço ailesiyle birlikte etrafı mercanlarla kaplı bir evde yaşıyormuş. Böyle güzel bir yerde yaşayan Paço'nun değişik bir özelliği varmış. Bilin bakalım neymiş? Paço asla gülmezmiş. Hiç kimse onun güldüğünü görmemiş. Bir sabah Paço arkadaşları deniz atı Horsi ve deniz anası Jelly ile oyun oynuyormuş. Paço arkadaşlarıyla oyun oynamayı çok severmiş. Birlikte saatlerce oyunlar oynarlarmış. Oynarlarken Horsi bir deniz kayasının üzerinden top gibi yuvarlanmış. Canı acıyan Horsi ah diyerek ağlamaya başlamış. Horsi'nin düştüğünü gören Jelly ha diyerek kahkahalara boğulmuş. Horsi de bu duruma gülmeye başlamış. Ama Paço hiç gülmemiş. Kocaman gözleriyle Horsi'ye bakmış. Sonra yüzmeye devam etmiş. Arkadaşları da peşinden gelmiş. Yosunların, kayaların, mercanların arasından geçerek yüzmüşler. Üçü birlikte yüzerken okyanusun üzerinde kocaman bir su aygırı görmüş. Su aygırı horlayarak uyuyormuş. O kadar yüksek sesle horluyormuş ki Horsi ve Jelly su aygırının bu haline gülmeden edememiş. Horsi ha ha ha, su aygırının göbeğine bak, aynı deniz gibi aşağı bir yukarı dalgalanıyor demiş. Ama Paço su aygırına da gülmemiş. Bu durum ona hiç komik gelmemiş. Yine hep birlikte yüzmeye devam etmişler. Bir keresinde Jelly suyun içinde bir kuş tüyü bulmuş. Kendi kendine bir fikrim var, artık Paço'yu güldürebilirim demiş. Paço'ya doğru yüzmeye başlamış. Paço'ya yaklaşan Jelly onu tüyle gıdıklamaya başlamış. Gül Paço gül demiş. Paço hiç gıdıklanmamış ve gülmemiş. Kocaman gözleriyle Jelly'ye bakmış. Paço ne arkadaşlarına ne de onların yaptıklarına gülüyormuş. Bütün gün hiç gülmeden duruyormuş. Bir gün Paço ve arkadaşları denizin ortasına yüzmüş. Küçük ıstakozları da yanlarına gelmiş. Orada altın dolu büyük bir hazine sandığı görmüşler. Hazine sandığının kapağını hep birlikte açmaya çalışmışlar. Zor da olsa sonunda kapağı açabilmişler.
Hazinenin içinde mücevherler ve parlak taşlar varmış. Horsey, Jelly ve Larry mücevher ve parlak taşlarla oynamaya başlamışlar. Jelly ve Larry başlarına büyük birer taç takmış. Paço ise bir köşede durmuş. Kocaman gözleriyle hazineyle oynayan arkadaşlarını izlemiş. O hazineyle oynamamış. Hazine sandığı ona hiç eğlenceli gelmemiş. Parlak taşlarla oynayan Horsey, "Gel Paço, şu taşların güzelliğine bak" diye seslenmiş. Paço kuyruğunu çırparak hazine sandığına doğru yüzmüş. Hazine sandığının içine bakmış. Paço ha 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 diyerek gülmeye başlamış. Herkes Paço'nun gülmesine çok şaşırmış. Arkadaşları bu duruma inanamamış. Paço gerçekten gülüyormuş. Hem de hiç durmadan. Arkadaşları Paço'nun nereye güldüğünü merak etmiş. Paço'ya doğru yüzmüşler. Sandığa baka kalmışlar. Orada bir ayna görmüşler. Paço aynaya bakarak gülüyormuş. Ha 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 ha. Gözlerime bakın, ne kadar da büyükler. Çok komikler demiş. Aynadaki görüntüsüne bakarak çok gülmüş. Güldükten bir süre sonra Paço, "Gülmek çok güzel bir şeymiş. Bu zamana kadar niçin gülmemişim" demiş. Paço artık güler yüzlü bir balıkmış. Arkadaşlarına gülümsüyormuş. Komik bulduğu her şeye gülüyormuş. Arkadaşlarıyla neşe içerisinde pek çok oyunlar oynuyormuş. Paço o günden sonra hep gülmüş. Gülmenin, güler yüzlü olmanın çok güzel olduğunu düşünüyormuş. Arkadaşları da onun bu halinden çok memnunmuş. Annesi ve babası oğullarını böyle gülerken gördükleri için çok mutlu olmuş. Bunları biliyor musun? Palyaço balıkları denizin derinliklerinde yaşar, sıcak suları sever. Pasifik Okyanusu'nda, Kızıldeniz'de, Hint Okyanusu'nda ve Avustralya Büyük Mercan Resifi'nde yaşar. Ve burada hikayemiz bitiyor. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.